Hayatınızda üç boşluğa yer vermeyeceksiniz. Birincisi vakit boşluğu. Zamanı çok iyi kullanacaksınız. Ve yirmi dört saate kırk sekiz saat sığdıracaksınız. yirmi dört saate kırk sekiz saat sığar mı? Sığar. Daha fazla sığar. Gazali'ye sormuşlar, demişler ki bu kadar kısa bir hayata bu kadar işi nasıl sığdırdın? Ben Allah'tan zaman içinde zaman istedim demiş. Ee, ikincisi arkadaşlar, zihninizi boş bırakmayacaksınız. Bilgiyle, ilimle, hikmetle dolduracaksınız. Aklınızı boş bırakmayacaksınız. Orayı dolduracaksınız. O da okuyarak ve e, okumalarınızı şahıslar üzerine bina etmeden. Üç kitabı birlikte okuyarak zihninizi boş bırakmayacaksınız. Üçüncüsü kalbinizi boş bırakmayacaksınız. Kalbinizi de imanla, sevgiyle, muhabbetle dolduracaksınız. Bu üç boşluğa hayatınızda yer vermezseniz Cenab-ı Hak sizin ufkunuzu açacak, önünüzü açacak, başarılı olacaksınız.